Herkese merhaba dostlar, ben Umut. Bugün Chapter 2'nin özel odasına bakacağız. Yani Chapter 2 olduğunu düşünüyoruz. Elimde iki tane el var şu an. Birincisini aynı anda kullanamıyoruz tabii ki. Öyle şey mi olur? Evet, şimdi gidip açtık. Güzel. Karşımızda bir Huggy. Huggy tipçiği bizi bekliyor burada. Huggy tipçik. Huggy tipçik gel bakalım şöyle. Hoppa, aferin. Çak çak çak. Oo bak buraya yapınca iki tanesi aşağı gidiyor ha. Çok iyi oldu ha. Çok iyi oldu. Ulan senin var ya bir sana var ya bir tane çakarım. Bir tane çakarım sana. Bir tane çakarım. İki tane çakıyorum çünkü iki tane var. Haha. Tamam, pardon arkadaşlar saçma sapan şaka için. Hemen şimdi burası Chapter 2'ye açılabilir arkadaşlar. Öyle bir deneyelim. Gördüğünüz gibi. Evet, açılmadı. Burada ne var? Eğer yorumlarda belirtirseniz yapmamı istediğiniz şeyleri hepsini tek tek yapacağız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın burada da farklı bir alan var. Ve burada da farklı bir alan var. Ve burada da bir tane alan var. Şimdi ben görmediğiniz bir alana doğru gideceğim. Ben şunu da başlatalım da orada Huggy bize böyle bir anahtarı versin. Ondan sonra Huggy'yi de şöyle tekrar tokatlayalım. Şimdi ben bu anahtarı alıp burayı açmaya çalışacağım. Bakalım işe yarayacak mı? İki tane elimiz var. Hemen aldım, oradan gidiyorum. Test odası olduğu iddia edilen bir yerdeyiz. Evet, bu odayı açtık şu an. İçeri giriyorum. Karanlık. Bayağı karanlık. Bayağı karanlıktayız. Karanlıklardayız. Peki madem öyle. Şuraya da bakalım. Buraya da bakalım isterseniz. Burasının tiyatro alanı olduğu söyleniyor. Burası da kafeterya. Arkadaşlar oyunda çok fazla bilinmeyenler var. Çok fazla. Oha, oradan da bir yerlere gidiliyor. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yapmanız gereken tek şey abone olup bildirimleri açmak. Peki biz o zaman buraya girmeye çalışalım. Hemen şuradan şunu kaldırmaya çalışayım. Evet. Bu alan boş. Bomboş bir alan bizi bekliyor. Büyük ihtimal Chapter 2'de buraları dolu bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Görme ihtimalimiz var. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.